Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalpli fırın tutacağı yapacağız arkadaşlar. Ben kalbinin bir tarafını hazırladım, diğer tarafını sizlere göstereceğim şimdi. Çiçeklerimi de hazırladım. Birini buraya, birini de diğer parçasına yapmak için. Bu çiçeklerin yapımını arkadaşlar diğer videolarımda izleyip öğrenebilirsiniz. Bu iki rengi kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar isterseniz başlayalım. Parçalarımızı bir kenara alalım. Mavi yapacağız. Diğerini beyaz yaptığımız için. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zile de basıp açarsanız arkadaşlar yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemezseniz çok mutlu olurum. Son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz çok çok sevinirim. Başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir tane zincir çekelim arkadaşlar sabitlemek için. Şöyle. Daha sonra oluşturabilmek için fıstıklarımızı bir tane zincir çektim. Ardından buraya bir tane tekli fıstık yapacağız. Evet, bu şekilde yaptık. Kapatalım. Tekli fıstığımızı oluşturduk. Ardından bir tane tepesine fıstık yapıyorum. Kapatmadan şöyle başlangıca tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Böylece burada ikili fıstık yapmış oluyorum. Şöyle bakın, ikisini bir kere de alıyorum. Kapatalım. Ve bu şekilde üçgeni yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ters çevirelim ve bir üst sıraya geçiyoruz. Burada artırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Bir tane tepesine fıstık yapalım. Kapatalım. Evet, fıstığımızı yaptık. Şöyle. Ardından devam edelim. Bir tane tepesine, dibine, ardından tekrar kapatmadan en köşesine batalım. Evet, üçlü fıstığımızı yapıp kapatıyoruz. Bir tane yaptık. Şimdi burada ikili fıstık yapacağız. Artıracağız. Bir tane tepesine, kapatmadan bir tane de şöyle önüne. Evet, bu ikiliyi yapıp kapatıyoruz. Bu şekilde artırmış olduk arkadaşlar. Bakın şöyle birken iki oldu. Tekrar artırarak ilerleyeceğiz. Ters çevirelim. Bir tane tepesine, Kapattım. Daha sonra bir tepesine daha, dibine ve önüne birlikte üçlü fıstık yapacağız. Şimdi altta bir tane üçlü fıstık, bir tane ikili yapmıştık arkadaşlar. Burada artacak iki tane üçlü fıstık, bir tane ikili yapacağız. Evet, bunu yaptık, kapattık, devam edelim. Evet, üçlü fıstığımızı yapıp kapatalım. Şöyle. Ardından ikili fıstık yaparak bu sırayı tamamen kapatıyoruz. Evet, ikili fıstığımızı kapatalım. Tamamdır arkadaşlar, bakın bu şekilde artırarak ilerliyoruz. Buradaki kalbimizi alalım. 8 sıra yapacağız. 3 sıra yaptık. Bakın 1, 2, 3 burayı yap. Buraya kadar ördük. Daha sonra tekrar 8 sıraya kadar öreceğiz. Burayı yani arkadaşlar burada 3 tane fıstık var. En üst sırada sonuncu sıramızda burada 8 tane 10.ya kadar devam edelim. 8 sıra ördük arkadaşlar. Toplamda sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde yaptık. Şimdi ters çeviriyoruz ve şu iki köşe kısmını yapacağız. Burada arkadaşlar eksiltmeye başlayacağız artık. Bir tane tepesine yapıyorum. Ardından şöyle karşısına bir tane daha yapıp ikili fıstık şeklinde kapatacağım. Şöyle. Daha sonra üçlü fıstık yapacağız arkadaşlar. Evet, üçlü fıstığı tamamladım. Şimdi kapatalım. Bu şekilde. Ardından devam edelim.
İkinci üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. 4 tane burada olacak arkadaşlar. 4 tane diğer tarafında olacak. Fıstık şöyle bakıldığında sayılacak. Şimdi sonuncu üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Evet, üçüncüyü de yaptık. Şimdi bakın arkadaşlar, burada önce eksiltme yaptık. Ardından 3 tane üçlü fıstık yaptık. Şimdi yine dördüncüyü oluşturacağız ama burada üçlü değil ikili fıstık yapacağız. Bir bu şekilde, bir tane de şuraya yapacağız. Üçüncüyü yapmadan bu şekilde ikisini bir kapatacağız arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Bakın şöyle göstereyim. Böyle yaptık. Şimdi ters çeviriyoruz. Eksiltme ile devam edeceğiz. Bir tane tepesine, ardından şu kısmına. Evet, ikili fıstık yaptım. Kapatıyorum. Burada gittikçe sayıyı düşüreceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4 taneydi. 3'e düşüreceğiz. Üçlü fıstıkla devam ediyorum. Kapatalım. Evet, birinciyi yaptık. 2 tane kaldı. İkinci üçlü fıstığımı da yaptım. Kapatıyorum. Ardından üçüncüyü yapalım. Şu köşeye batıyoruz arkadaşlar.
3 tane yaptık. Kapatalım. Evet, bu şekilde oldu. Bir sırada bu şekilde eksilterek üstteki fıstık sayısını 2'ye düşürüp gelelim. Evet, eksilttim arkadaşlar. Şurada 2 tane üçlü fıstık yaptım. Şimdi aşağıya ineceğiz. İpimi koparmak istemiyorum ben arkadaşlar. 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle köşeden indirip bakın kaydırma tekniğiyle geçiyorum. 5 zincir çekiyorum. Şuraya kaydırma tekniğiyle geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde yapıyorum. Şu köşeye geliyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bakın yapıyoruz. Devam edelim. Burada da eksiltme işlemiyle devam edeceğiz. Şöyle göstereyim hatta. Bakın şu köşede şöyle bitirdik. Burada şöyle tersi. Şöyle arkadaşlar böyle bitirdik. Eksilterek başlayacağız. Bir tane şu araya, bir tane önüne yapıyorum. Kapattım. Ardından üçlü fıstıklarımla devam ediyorum. Burada da arkadaşlar 4 tane yapacağız. Tepesindeki fıstığı şöyle göstereyim bunu bitirdikten sonra. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane olacak yani. Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde oldu. İkinciyi de yaptık. Şimdi üçüncüyle devam edelim. Evet, bu üç taneyi de kapatalım. Üçlü oldu. Bakın arkadaşlar, şimdi burada ikili yapacağız sonuncusunu.
Böylece 4'e tamamlamış olacağız. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar 4 tane. 2 sıra daha eksilterek gelelim. Kalbi tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kenar oyasını yapacağız. Beyaz ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekelim sabitlemek için. Şimdi orta kısmını alıp şurayı arkadaşlar ayırıyorum. İpimi geçirip buraya sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya fıstığımızı yapacağız. 4 kere dolayalım. Biraz tok düşsün istiyorum. Bakın bu şekilde yaptık. Zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Yana batıp kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Zincir çektim. Tekrar fıstık yapalım. 4 kere doluyorum. Kapatıyorum. Bakın bu şekilde zincir çekmiyorum ve karşıya geçip batıyorum. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle. Şimdi devam edelim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik yapmadan tekli fıstığımı yapıp kapatıyorum. Zincir çekmeden karşıya kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Evet, bu şekilde bakın arkadaşlar tüm sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, kenarını çevreledim arkadaşlar. Şimdi sapını yapacağız. Şöyle yaklaştırayım. Bu orta kısmına tekli fıstıklar yapacağız. Güçlü olması için şöyle 4 kere yapıyorum. Doluyorum yani arkadaşlar. Bir tane fıstığımı yaptım. Bu şekilde 25 tane tekli fıstık oluşturacağız arkadaşlar kulpu için. Siz artırabilirsiniz sayısını veyahut da eksiltebilirsiniz. Ben ortalama bir sayı olarak 25'i belirledim. İstediğiniz kadar sıklıkla yapabilirsiniz. 4, 5 veyahut da 6. Hadi hiç olmadı zayıf hani şey olsun istiyorsanız, kaba gözükmesin istiyorsanız 3 kere de dolayabilirsiniz. Evet, bu şekilde 25 tane arkadaşlar tekli fıstık yaparak şu kısımla birleştireceğiz. Kulpu tamamladım arkadaşlar. 25 tane yaptım fıstıklarımı. Şimdi şuraya alıyoruz. Tam orta kısmına kulpumuzu şöyle sabitleyeceğiz. Bu şekilde.
Evet, sabitledik ve ipimizi kesiyoruz. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu taraftan şöyle, bu taraftan bu şekilde gözüküyor. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar bu çiçeklerimizi de şöyle köşelerine denk gelecek şekilde dikelim ve tamamlayalım. Kulplarımı bitirdim arkadaşlar. Çiçeklerimi de diktim. Bu şekilde fırın tutacağımız hazır oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yaklaştırayım. Bu rengim benim turkuaz ama ışıktan dolayı bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok tatlı fırın tutacağımız oldu. Siz istediğiniz renkte tercih edebilirsiniz arkadaşlar bunu. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben bu rengi tercih ettim. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basarsanız da yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Instagram hesabımda takip ederseniz çok daha mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.